Herkese merhaba. Şimdi en çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi. Cildinize ne yapıyorsunuz? Yaşımı bilenler biliyor, altmışa iki kala. Şimdi ne yapıyorum? Önce sabah rutinimi anlatacağım. Başka bir videoda lütfen bizi takip edin. Akşam rutinimi anlatıyor olacağım. Önce akşamdan temiz yatsam bile mutlaka ama mutlaka sabah her zaman mutlaka temizleme jeliyle yıkıyorum yüzümü. Her sabah. Neden? Çünkü gece dinlenme halindeyken, uykudayken fazla sebum salgılıyor cilt, fazla yağ salgılıyor. Her ne kadar gece temizlesek ve öyle yatsak bile sabah yüzümüzde, yani gözümüzle, çıplak gözle fark etmediğimiz yağ tabakası gözeneklerimizi kapatmış olarak uyanıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Sabah sürdüğümüz ürünler istediğimiz hedefe ulaşamıyor. Dolayısıyla işe yaramayacak anlamına geliyor kullandığımız ürünler. Ama sabah temizleme jeliyle yüzümü yıkadığımda ve ardından bir pamuğa azıcık dökerek şöyle bir geçtiğim zaman tonerımdan, toniğimden cildim bütün ürünleri, daha sonra süreceğim ürünleri almaya hazır hale geliyor. Derinlemesine temizlenmiş oluyor. Ben her sabah önce temizliyorum, sonra tonikliyorum. Ardından mutlaka C serum kullanıyorum. Şöyle <laughs> C serumumu kullanıyorum. Ne kadar? Bana iki üç damla yetiyor. Her ne kadar üzerinde dört beş damla yazsa da benim cildime üç dört damla yetiyor diyebilirim. Onu fazla temas etmeden şöyle hafifçe bir yayıyorum ve bırakıyorum. Ondan sonra yaşım icabı en azından genetik mirasımı doğru korumak adına anti-aging serumumu kullanıyorum. Üzerine, C serumun üzerine. O da birkaç damla. Cildiniz size o ihtiyacı söyleyecek zaten. Her ne kadar dört beş damla yazsa da bana biraz daha eksiği işe yarıyor. Onu yayıp bırakıyorum. Ondan sonra sıra geliyor göz çevreme. Sadece birer damla göz çevreme üstüyle beraber kaş diplerinden itibaren yuvarlak dairesel hareketlerle bir damla bir gözüme, bir damla diğer gözüme olmak şartıyla toplam iki damla göz çevresi serumuyla da rutinimi tamamlıyorum. Artık cildim makyajı hazır. Çok fazla makyaj yapan birisi değilim. Bugün sizler için, size daha hoş gözükmek için biraz makyajım var ama genelde çok makyaj sevmiyorum. Ondan sonra cildiniz zaten pırıl pırıl, parlak, aydınlık, sağlıklı gözüküyorken makyaja da çok ihtiyaç duymuyorsunuz. Hafif bir göz makyajı, bir parlatıcıyla güne hazırsınız. Bu sadece hanımlar için hazırlanmış bir video değil bu arada. Beyler de aynı rutini uygulayabilirler. Neden? Çünkü Rejuvans ürünleri hem kadın hem erkek kullanımına uygun olarak geliştirildi, formüle edildi. Hormon kullanılmadı. Rahatlıkla kadın ve erkek kullanabilir. Hangi yaştan itibaren? Ben yaşıma göre bir ürün olduğu için e, anti-aging serumunu ekledim protokolüme.
Ama temizleme tonik ürünleri ve C serumu on iki on üç yaşından itibaren herkes kullanabilir. Ha, bir nokta daha, tüm bu ürünler vücudun tüm bölgelerine uygulanabilir. Sırtınıza da uygulayabilirsiniz. Eğer bir akne sorununuz varsa, benim protokolüm değil tabii ki. Leke protokolü uyguluyorsunuzdur. Sırtınızda, kolunuzda, lekeli olan tüm bölgelerinizde, dekolte bölgenizde, şimdi yaz, güneşe çok korunmadan çıkıyoruz. Çok dikkatli değiliz. Eylül, Ekim'de deli gibi lekelenerek dönüyor olacağız tatillerden. İşte onlarda da uygulanabilir. Evet, bunlar benim sabah rutinlerim. Akşam rutinini de bir başka videoya bırakıyorum. Eğer siz de cilt bakım rutininizi kendinize özel oluşturmak istiyorsanız, neyi nasıl yapacaksınız, hangi ürünleri kullanmanız gerekiyor sorusuna doğru cevap istiyorsanız, o zaman size ücretsiz online danışmanlık hizmetimiz var. Rejuvans'ın Instagram sayfasından bize ulaşarak bu hizmeti bizden istediğiniz zaman alabilirsiniz.